Merhaba, ben Ali Nihat Eken. Bugün yeni bir program serisine başlıyoruz. Konu başlığımız James Joyce. İç monologlar, bilinç akışı gibi modern anlatı teknikleri ve deneysel dil kullanımıyla 20. yüzyıl edebiyatının en etkili isimlerinden. Roman ve öykü yazarı, şair, edebiyat eleştirmeni ve öğretmen. James Joyce 2 Şubat 1882'de Dublin'de doğdu. Orta sınıf Katolik bir ailenin en büyük çocuğuydu. Annesi dindar bir kadındı, babası ise vergi tahsildarı olarak çalışıyordu. Joyce ailesi için müzik çok önemliydi. Anne iyi bir piyanistti. Baba da çok iyi bir tenordu. Ancak baba Joyce içkiye olan düşkünlüğü ve bunun sonucunda işlerini ihmal etmesiyle aile adım adım yoksullaştı. Ve buna bağlı olarak sık sık semt ve ev değiştirdiler. Yine de ailesi Joyce'un eğitimine önem verdi. Prestijli Cizvit okullarında disiplinli bir eğitim aldı. Önce Clongowes Wood College'a yatılı olarak başladı. Ancak 3 yıl sonra babasının maddi sorunlarından dolayı okuldan ayrılmak zorundaydı. Evde kendisini eğitti, annesinden de yardım aldı. Ardından Dublin'deki Belvedere College'a kabul edildi. Joyce rahiplik eğitimi alıyordu ve başarılı bir öğrenciydi. Ancak bu dönemde kiliseyi sorgulamaya başladı ve Katolisizm'den uzaklaştı. Dublin'deki University College'da modern diller okudu. 1902'de mezun oldu. Üniversite öğrenimi sırasında enerjisinin çoğunu kitap okumak ve yazmak için kullandı. Avrupalı yazar ve düşünürleri okudu. O yıllar edebi sesini bulma yolunda önemli bir dönemdi. Henrik Ibsen'e hayrandı. Sırf onun yazdığı oyunları kendi dilinden okuyabilmek için Dan Norveç dilini öğrendi. Ibsen'in Yeni Tiyatrosu isimli makalesi önemli bir dergide yayımlandı. Ibsen'den bir övgü mesajı da aldı. Richard Ellmann'ın ifadesiyle Joyce, Ibsen'in mektubundan önce İrlandalıydı, mektuptan sonra Avrupalı oldu.
Bu başarısı Joyce'u yazarlıkta cesaretlendirdi. Ailesini, arkadaşlarını ve öğretmenlerini iknada yardımcı oldu. Şiirler ve epifanyalar olarak adlandırdığı düz yazılar kaleme aldı. Joyce bu sözcüğü bir kişi ya da nesneyle ilgili asıl gerçeğin birdenbire ortaya çıktığı anları dile getirmek için kullandı. Üniversiteden sonra geçimini sağlayabilmek için Joyce hekim olmaya karar verdi. Bulabildiği parayla Paris'e gitti. Ancak burada tıp eğitimi almaktan vazgeçmek zorunda kaldı. Çünkü orada okul ücreti peşin alınıyordu. Ve Dublin'de aldığı dersler de yeterli gelmemişti. Bunun üzerine edebiyat yazıları yazmaya ve bir kütüphanede çalışmaya başladı. 1903 yılında annesi hastalanınca Dublin'e döndü. James Joyce kısa bir süre sonra annesini kaybetti. Ertesi yıl Dublin'de Nora Barnacle ile tanıştı. Birlikte Dublin'den ayrıldılar. Joyce evliliğe karşıydı. 1931 yılına kadar evlenmediler. Ama her zaman birlikte yaşadılar. Giorgio ve Lucia isimli iki çocukları oldu. Lucia profesyonel bir dansçıydı. İlgi duyduğu Samuel Beckett tarafından reddedildi. Şizofreni nedeniyle yetişkin yaşamının çoğunda hastanelerde yattı. Carl Jung'un Lucia'nın doktoru olduğu bir dönemde oldu. Lucia yaşamının son 30 yılını Northampton'daki St. Andrews Hastanesi'nde geçirdi. Dışarıdan insanlarla nadiren iletişim kurdu. Daha önce de belirttiğim üzere James Joyce, Cizvit okullarında rahiplik için eğitim almış olsa da Katolisizm'den uzaklaştı. İrlanda siyasetindeki dar milliyetçilik kalıplarını ve Dublin toplumundaki durağanlığı ve paralize olma durumunu dile getirdi. 1904 yılında 20'li yaşlarının başında müstakbel eşi Nora'yla İrlanda'dan ayrıldıktan sonra hayatını gönüllü bir sürgün gibi Avrupa'da geçirdi. Pula, Trieste, Roma, Paris, Zürih yaşadığı yerler arasındaydı. Geçimini sağlamak için öğretmenlik, şarkıcılık yaptı, bankada çalıştı. Dublin'e birkaç kez, örneğin Dublinlilerin basımı ya da bir sinema zinciri açmak için dönse de ülkesinde yeniden hiç yaşamadı. Ancak Joyce'un hayal dünyası Dublin'de kurulmuştur.
Joyce'un doğduğu yerle arasında karmaşık bir sevgi ve nefret ilişkisi vardı. Kendi şehrine hem bağlılık hem de öfke duydu. Buralarda geçen çocukluğu, ilk gençlik yılları, Cizvit okullarındaki tecrübeleri onun edebi ilham merkezindeydi hep. Bunlar onun yaratıcı dünyasının çekirdeğini oluşturdu. James Joyce kariyerinin son 10 yılına kadar geniş kitlelere ulaşamadı. Ancak Amerikalı modernist şair Ezra Pound gibi önemli isimler arasında şöhret kazandı, onlardan destek aldı. Joyce yaşamının büyük bir kısmında göz rahatsızlıklarıyla mücadele etti. Defalarca ameliyat oldu. Tamamen kör olduğu dönemlerde yaşadı. Ancak her zaman çalışmaya devam etti ve üretti. Programımızın bu bölümünde de yazarın önemli eserlerine kısaca bir göz atalım. Öncelikle 15 öyküden oluşan Dubliners, Dublinliler. Joyce bu öyküleri 1904-1907 yılları arasında yazdı. Ancak öyküdeki kişilerin ve yerlerin gerçek hayatta anlaşılır olduğu yönündeki çekinceler ve sansür gibi nedenlerle basımı 1914'ü buldu. Dublinlilerde 15 öykü vardır. Bunlar birbirine geçmiş, tekrar eden sembollerle birlikte güçlü bir yapısal bütünlük içindedir. Yarı otobiyografik bu öyküler çocukluk, genç yetişkinlik ve kamusal alana göre sıralanmıştır. Sondaki Ölüler isimli öykü dünya edebiyatında bir başyapıt olarak kabul edilir. Öyküler Robert S. Riff'in yorumuyla Dublin toplumundaki kültürel ağları, tutsaklığı ve paralize olma halini işler. Bir sonraki programda bu kitaptaki Eveline isimli öyküye yakından bakacağız. Joyce'un ilk romanı 1916'da basıldı. Yarı otobiyografik, sanatçının bir genç adam olarak portresi. Genç Dedalus'un bir sanatçı olabilme arzusuyla hayal gücünü ve yaratıcılığını baskılayan kiliseye, okula ve topluma başkaldırışını ve uyanışını anlatır bu eser.
1922 tarihli Ulysses bir başyapıttır. 7 yılda tamamlanmıştır. Joyce'un kendi anlatımıyla Nora Barnacle'ı sevdiğini anladığı gün olan 16 Haziran 1904 günü Dublin'de geçer. Bloomsday olarak anılan bu gün günümüzde etkinliklerle kutlanmaktadır. Ulysses'te Homeros'un Odessa destanı eserin çatısını oluşturur. Joyce'un anlatısındaki teknik ve biçemler, Molly'nin düşüncelerinin yansıtıldığı bilinç akışı bu romanın devrimsel yanıdır. Ve 1939'daki Finnegans Wake deneysel bir romandır. Ses, ritim, kelime oyunlarına dayanır. Neredeyse tamamen yeni icat edilmiş bir dil kullanır yazar. Düş içinde binlerce düş vardır. Çeşitli diller iç içe geçer. James Joyce program serimizin ikinci bölümünde Dublinliler isimli öykü kitabından Eveline'ı yakın plana alacağız. O programa kadar James Joyce'la kalın, hoşça kalın.